Böyle konuşma.
Sayın Hançer Yıldız, hiçbir baskı altında kalmadan kendi
Oldun diye değişen bir şey yok. Benim bir tanecik gülümsün. Ben her zaman arkandayım.
O sana göz görümlüğünü takacak, sonra duvağını açacak.
Metin ve Sıla işbirliğinin açığa çıkması dizide merak unsurunu çok güçlü tutmuş. Engin'in Sıla'nın geçmişini ve Cihan'la olan bağlantısını sorgulaması hem karakter gelişimini besliyor hem de Sinem ile olan çatışmasını artırıyor. Bu da duygusal yoğunluğu yüksek sahnelere zemin hazırlıyor. Sinem'in giderek köşeye sıkışması, Melih'ten gelecek haberle birlikte onun içsel çöküşünü ve dönüşümünü başlatabilir. Bu da karakterin dramatik çizgisini derinleştirir. Metin'in Sinem'e olan öfkesinin devam etmesi, onun karanlık tarafının sınırlarını iyice ortaya koyarken, Mukadder'in Cihan'la barışma çabası bu bölümde yürek burkan ama umut dolu sahneler yaratabilir. Ancak Metin'in buna engel olmaya çalışması, izleyiciye ihanet mi yoksa sadakat mi ikilemini düşündürür. Genel olarak bölüm, gizem, duygu, yüzleşme ve entrika dengesiyle oldukça güçlü bir yapı sunuyor. Özellikle Melih'ten gelen haberin ne olduğu bölüme damgasını vuracak gibi görünüyor. Bu gelişmenin Sinem'in yönünü tamamen değiştirmesi, izleyicide beklenmedik bir etki bırakabilir. Sonundaki sosyal medya çağrınız ise takipçiyi aksiyona geçirmeye uygun ve net. İstersen daha dikkat çekici hale getirmek için şöyle bir versiyonda sunabilirim. Sizce Melih'ten gelen haber Sinem'i nasıl etkileyecek? Mukadder Cihan'ı kazanabilecek mi? Yoksa Metin bir kez daha her şeyi alt üst mü edecek? Görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.